Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi Mr. P karşımızda bizi bekliyor. Dediğim gibi 500 5500 kupa olacağız. Bu videoda
Ben video çekiyorum. Sen niye çekiyorsun?
Çekemez miyim? Arkadaşlar, yanımda kuzenim Halit var. Açıyorum bu kutuyu, bir şey bile çıkmıyor tabii. Hadi arkadaşlar, girdik maçımıza. Hadi bakalım.
Yalan başka bir yere.
Hala.
Akıncı boğa gitmez mi yani? Gel. Gel. Eren gel.
Ya abi, hiç sevmiyorum ben şu Daryl'ı. Pro savaşçı, ben seni alırım ha. Pro falan da değilsin. Dırt savaşçısı. Sen Türk savaşçısın. Ya. Öldür gideyim baba. Adam öldürdü bizi arkadaşlar. Olsun. Ben Mustafa ile yapmayacağım abi. Ya inadıma Mustafa ile yapmak istiyorum. Ben gittim ya. Hadi Mustafa, sana güveniyorum. Arkadaşlar, bazen böyle yeşil bir ışık çıkıyor. Kusuruma bakmayın. O bir hata var bizim telefonumuzda. Da. Gördüğünüz gibi ben burayı düzenledim. Güzel olmuşsa like atın yani. Arkadaşlar, bu arada bu videoya tam tamına 2 like istiyorum. Yine her zamanki gibi 2 like. Ben güveniyorum, siz atarsınız. Bu arada 17 abone olduk. Sizi 20 abonede çok ama çok heyecanlı bir şey bekliyor olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mr. P'ye karışmayın. Görürseniz yani. Ben söyleyeyim, Daryl aldım. Buna vurar mı ya? Oha. 2000 vuruyor bu arada arkadaşlar. Ya arkadaşlar, internetim sıkıntılı biraz. Üzgünüm. Vur ona patluş. Patluş. Ben onu şimdi öldüreceğim zaten. Tabi korktuğu için. Ben sizi öldürecek. Öf ya, adamlar beni sıkıştırdı arkadaşlar. Ama olsun. Görevimizi de yaptık. Çıkalım. Okey. Ay, burada internet biraz sıkıntılı da arkadaşlar. Max çekiyor ama internet. Arkadaşlar, ben yerimi değiştireceğim de.
Ya arkadaşlar, ne yapayım, oynayayım.
Evet arkadaşlar, yerimi değiştirdim. Ta geldim internetin dibine.
Arkadaşlar, bunu görmedim.
Geliyorum.
Arkadaşlar 20 abonede sizi çok ama çok güzel bir şey bekliyor.
Puh, iki tane
TikTok atacaktım ama o günler böyle biraz sıkıntı oldu da arkadaşlar.
Oynamadım.
Atamadım.
Öldüm kere.
Bir bakayım kim varmış adam.
Ben kelle yapamam.
Dynamike alırım.
Ama bir tane bile kılı değmiyor. Minlerin ya.
Aha, öldürmüş.
Arkadaşlar oynuyoruz.
Oha Rosa bir gitti ya. Çok şımarık Rosa abi. Bir tane de vurayım.
Arkadaşlar oynuyoruz.
İkiyi de vurayım.
Yapıyoruz.
Ultimi de kullanayım. Vurma Rosa bana. Ah.
Ne saçma öldüm ya öldürmedim. Gerçekten çok saçma.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar ben insanları seviyorum.
Of ya.
Ben ölüyorum.
Okey.
Git onları öldür.
Kayıtta mıyız acaba? 4 dakika olmuş arkadaşlar video. Onun bir tanesi bandaysa arkadaşlar şimdi ben ölebilirim. Ölmemem için bu videoya tam tamına 7 like istiyorum. Ultimi atayım bari ya. O seni öldürsün. Ulti de işe yaramıyor ki. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum, farkındayım. Kupalarım biraz.
Ben niye bir like istiyorum biliyor musun? Çünkü insanlar bir like çok atıyor.
Arkadaşlar yanında da birileri yıldız çekiyor.
Kaç like atsınlar? Kaç like atsınlar? 200.
Ya bul ya. Geber bul.
Değil.
Ben seni öldüreceğim bul.
Nasılsın abi?
Olmuyor arkadaşlar. Artık kaç oldu <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar ben Mr.
Ben
P'in görevini bitirip bitireceğim bu videoyu çünkü kazanamıyorum.
0
Oh ya. Ya bu aralarda hiç ama hiç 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 gelmiyor.
En azından bu sefer çıkar.
Ne mi gelmiyor?
Oh oh oh.
Ya vurma search. 1991 mi?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve eşyalarımızı yaptık. Arkadaşlar bu videoya tam tamına 300.000 like istiyorum.
Arkadaşlar biraz konuşmadığımın farkındayım.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Ben konuşmayı biraz sevmiyorum da ondan arkadaşlar.
Arkadaşlar kasıyor.
Oha arkadaşlar, yanında baya bir kişi var. Benim sesimi duymuyor olabilirsiniz. Görüntüm dondu. Ha, tam oldu. Hallettim.
Arabamıza gidiyoruz. Let's go yapıyoruz. Ve diğer bölgesine alıyoruz. Eren sen arabamızı sürmek ister misin? Buradan ileri git, tamam mı?
Sessiz olabilir misiniz çocuklar? Of ya of. Görüntü donma.
Buraya dur.
Orta orta oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu araba nerede?
Bir kişi öldürsem Mr. P'in görevi bitecek.
33 106.
Ya arkadaşlar bu görüntüm biraz kötü olabilir. Üzgünüm. Yakın zamanda düzelteceğim bu görüntümü.
Otur.
Hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben o oyunları telefonuma indirip sizin için oynayabilirim ve de gösterebilirim.
Arkadaşlar şimdi arabayı bir yere burada bir pusacağız. Burada bir
Öldürdüm.
Adamlar ben de pusacağız. Arkadaşlar şurada pusacağım arkadaşlar. Bak şurada ev varmış. Oraya götürsene arabayı. Bak şuradaki yere ileri. Arkadaşlar unutmayın her şeyinizi her şeyinizi ben her şeyinizi çalışıyorum.
Telefonunu almışsın, bunlardan ayrılmışsın.
Tek siz oynamamalısınız.
Arkadaşlar yanımda teyzem bakıyor bana.
Of ya, bir kişi ölsün ya. Tek isteğim bu, başka da bir şey istemiyorum. O burada. Sen burada. Yok orada. O buradaymış. Geber bay bay. Aa, adam baklı kalmış. Gebert onu kanka. Küçük Battuş. Benim küçük penguenci. Yok. Geber böyle. Götür beni hadi. 18 2 dolar burası 8 2.
Burada biri var.
So arkadaşlar kaç canım kaldı gördünüz mü? Okey, şimdi kutumuzu da açarız arkadaşlar sizle beraber. Hadi açalım, bismillah diyek.
Arabayla binsene.
Gelmiyor ya. 46 yazmıştı ama. Arkadaşlar haberlere bir bakın. Arkadaşlar ben bitireceğim. Tamam mı şimdilik videoyu, ondan sonra TikTok'ta atacağım birkaç gün sonra ve bay bay arkadaşlar.